Arkadaşlar merhabalar. Bugün 18 Şubat 2021 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Medipol Hastanelerinin logosundan bahsettik. Bir de Tapınak Şövalyelerinin kullandığı bal mumu mühürden bahsettik resmi yazışmalarda. Özellikle işte ilk tapınak şövalyelerinden olan Hugo de Paez'in veya Pagan'ın yazışmalarında rastlanan. Şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemine geçildikten sonra ilk Sağlık Bakanı 2017'de işte Doktor Fahrettin Koca geldi. Medipol Hastanelerinde aynı zamanda sahibi. Ne yaptık? Kardeşime devrettim dedi. O ayrı konu. Şimdi kendisinin logosu zaten hazırdı. Bal mumu mühür. Tapınak şövalyelerinin arasındaki resmi yazışmalarda kullanılan mühür. Gelir gelmez 2018'de bu sefer Sağlık Bakanlığı'nın amblemi değişti. Böyle bir canhıraş bir şey var. Bir çalışma var. Bir şeye yetiştiriliyor. Bir şeyler yerine getiriliyor. 2018 daha korona falan yok. Korona falan, Covid falan yok. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın şöyle ya bu yenisi, pardon. Bu yeni amblem, yeni amblem. Şu eski amblem, Sağlık Bakanlığı'nın eski amblemi. Şimdi yeni amblem, yani bir yılan var. Benim ilk aklıma gelen, tıpla falan ilgim yok ama ilk aklıma gelen ya yılan işte zehri falan alınıyordur. Tıpta kullanılıyordur. O yüzden sembol olarak kullanılabilir diye düşündüm. Fakat bu işlere kafa yoran bir kişi, bu Sputnik'te haber olmuş, Rus gazetesi Sputnik'te haber olmuş yani Türkçesine. Şimdi diyor ki burada yılanı, eskisini anlatmama gerek yok değil mi? Eskisini zaten görüyorsunuz. Bir de şey yapıyorlar böyle, kamuflaj, örtüyorlar. Bir ay koyuyorlar, bir yıldız koyuyorlar. Gerçek niyetlerini saklıyorlar. Hani Mason Tapınağı Anıtkabir'de var ya, şeyi saklıyorlar. İşte vatan toprağı diyorlar. 62 tane vazo veya saksı koymuşlar. M. Kamal'ın etrafına. 62 tane. Aslında gerçek yaşını gösteriyor. Vilayet, il sayısı, Türkiye'nin il sayısı, her ilden gelen toprakla ilgisi yok. Şimdi Mesela burada da yeni olan şeyde, pardon, yeni amblemde, logoda 16 tane sözde işte Türk şeyiymiş. Kurulan Türk devletiymiş falan. Bu şeyde de var. Cumhurbaşkanlığı forsunda da var. Ama kendi armamız yok. O ayrı konu. Şimdi bakın, iki yılan şeyde, hikayede şöyle, iki yılan kavga ediyormuş. İşte bir tanrı gelmiş, bir asasını, bastonunu sokmuş. Yılanlar da işte asayla ilgilenmeye falan başlayınca bir barış oluşmuş etrafında. İki de kanat var. Şimdi demek istediğim ayrıntıya gireceğim. İşte Medipol Hastaneleri şeyinden, logosundan bahsettik. Yani bir şey var, bir merkeze, bir acelecilik var. Bir şey bir arada toparlanıyor. İşte pagan işaretleri. Ya iyi niyetli olsalar eyvallah da bir ne söyleyelim, tez canlılık var, bir acelecilik var, bir şey var yani. 2018 Sağlık Bakanlığı 1920'lerde kuruldu. Sen seneler sonra tam koronadan bir sene önce veya 1,5 sene önce logoyu değiştiriyorsun, amblemi değiştiriyorsun. Bir aceleciliğin var. Ondan sonra yani iyi niyet olsa eyvallah. Yani pek bir kötü niyet hissediyorum, görüyorum. Şimdi burada bu işe kafa yoran birisi diyor ki bu yılanın, iki yılanın, yani şu amblemin tıpla ilgisi yok diyor. Tıpla ilgisi yok. Yani Sağlık Bakanlığı, sağlık, tıp bilimiyle ilgisi yok diyor. Peki bu yılan zehrinden faydalanılmıyor tıpta. Tıpla da ilgisi yok. Ne peki bu? Ne? Niye seneler sonra 1920'lerden bu yana kullanılan Sağlık Bakanlığı'nın kullandığı şu logo, bilmiyorum bu logoda da vardır bir şeyler de, niye değiştirildi? Tam da böyle bu korona operasyonuna yakın bir zamanda neden değiştirildi? Tamam. Şimdi bu yılan, yine yılan. Bu yılanlarla ilgili ayrıca bir şey daha yapacağım. Bir şey daha var. Mesela şu. İstanbul Havalimanı'nın kontrol kulesinin bir kobra olması mesela. Bakar mısınız şeye artık projeye? Bir kobra olması, bir yılan olması, bir yılan çeşidi olması. Bununla da ayrıca bir konuşuruz. Yani kafa yorarız. Şimdi O iki yılan arasına sokulan asa yani baston Yunan tanrısı Hermes'in asası. Tamam mı? Oraya koyduk şimdi bunu. Hikayede şöyle, Kadikos Yunan mitolojisinde Tanrı Hermes'in altından asası, altından baston, ateş çıkarabilme ve uzlaştırma gücüne sahip. Mitolojiye göre Hermes'e ağabeyi Apollon, meşhur Apollon, zenginlik ve servetin sihirli asasını verir. Asa yani baston uyuşmazlık içinde olan herhangi iki şeyi uzlaştırma gücüne de sahiptir. Keşke o asa bizde olsa. Yani mesela en azından bu Türk-Kürt problemini hallederiz değil mi? O asayla uzlaştırma. Hermes yeni asasını denemek için birbirleriyle öfkeyle kavga eden, tıslayan iki yılan da denemek istemiş. Arasına sokar, onların ikisinin arasına sokar. Yılanlar kavgaları unutup asanın etrafına sarılırlar. O günden sonra hep o asanın üzerinde öyle kalırlar. Ayrıca çift yılanlı Hermes'in kadikosunun üzerinde de bir çift kanat bulunmaktadır. Bir de çift kanat bulunmaktadır. Yani işte yeni bir dosya açılıyor. Şimdi <coughs> bu konuda Manisa'da fiziksel tıp ve bak şeyin haberi bu. Sputnik'in haberi. Sputnik, evet. Onun haberi Manisa'da, ya şöyle şuraya. Tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak görev yapan Doktor Mehmet Mustafa Açıl yaptığı araştırmalar sonucu Türk Tabipler Birliği ve Sağlık Bakanlığı amblemlerinde kullanılan, Türk Tabipler Birliği de var bu işin içinde, kullanılan, bak hiç aşıyla ilgili bir şey konuşmuyor Türk Tabipler Birliği, görüyor musun? Her şeye muhalefet eden Tabipler Birliği, Allah Allah, şimdi aklıma geldi. Hiç aşı konusunda, korona konusunda, maske konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Korkunç. Ayrıca bir irdeleyelim onu, Türk Tabipler Birliği'ni. Sağlık Bakanlığı amblemlerinde kullanılan asa etrafında dolanmış çift yılan figürünün tıp bilimi ile ilişkisi olmadığını savundu. Tamam mı? Bu adam öyle savundu.
Bu konuya çok kafa yormuş bir kişi. Bu hobiden de öte artık uzmanlaşmış. Bu şey Yunan mitolojisindeki semboller üzerine şey yapmış birisi, uzmanlaşmış birisi, Doktor Açıl. En son işte anlatıyor, ayrıntılı anlatıyor ve son cümlede de şey söylüyor. Bu amblemi Somali kullanıyormuş. Bir de Hindistan kullanıyormuş. Yani onu da söylüyor, belirtiyor. Şimdi evet arkadaşlar, tekrar 18 Şubat 2021 Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. 2017'de göreve gelen Sağlık Bakanı, 2018'de bir sene sonra, koronadan bir buçuk sene önce yani sanki mecburmuş gibi Sağlık Bakanlığı'nın amblemini değiştirdi. Hiç bizden bir şey yok, örfümüzden, adetimizden, şuradan buradan yok. Yine getirildi bir işte çift yılan, ortada bir asa ve kanatlı bir şey yerleştirdi. Yani anlam veremiyoruz. Ve bu amblem işte Somali'de kullanılıyormuş, Hindistan'da kullanılıyormuş, onu belirttik. Vallahi yani bu işgüzarlığın diyelim, işgüzarlığın, işgüzarlık da şeydi, bu tam bir görev abi, işgüzarlık değil ki bu. Tam bir görev. Tam bir görev yani, yapacak bir şey yok. Ne diyeyim? Siz söyleyin artık ya. Yani yorumlara yazın. Nedir bu? Hadi işgüzarlığı kullanalım. Bu işgüzarlığın altında ne yatıyor? Nedir yani bu acelecilik? Son olarak işte İstanbul Havaalanı'ndaki Kobra'yı da, kontrol kulesindeki Kobra'yı da gördünüz. Onu da gösterdim. Onu da ayrıca irdeleriz gerekirse. Peki. Görüşmek üzere.